Ben Aslanpaşa Mahalle Muhtarı Zafer Şahin. Şu anda gördüğünüz Oltu Çayı'nın tam ortasında şöyle siz de görüyorsunuz. Yukarıdan aşağı bir yudum su gelmiyor. Daha 5. ayın ortalarındayız. Her sene bu yıllarda sizin de görmüş olduğunuz gibi şu beton kanalın etrafında sular cayır cayır akarken böyle bir şey tarihte ilk defa yaşanıyor. Ciddi bir manada su sıkıntımız var. Arazilerimiz bundan sonra suyu hasret kalacak. Bilmiyoruz artık bundan sonra ne olacak. Yetkililerden yardım istiyoruz. Bu suya bir çare bulmalarını istiyoruz. Gerçekten buralar hep sulu arazi. Oltu'nun merkezi. Sizin de görmüş olduğunuz gibi tamamen deremiz kurumuş bir vaziyette. Bilmiyorum artık bundan sonra ne olacak.
Ben Abdullah Demir. Oltu Çayı her sene bu zamanları coşuyordu. Gürül gürül akıyordu. Bu sene havaların kurak gitmesiyle beraber kurudu sular. Balıklar da zor durumda. Zor nefes alıyorlar. Havalar yağmur yağmadı.
Selami Bulut. Oltu Çayı bu aylarda coşkun sularla akardı. Sel su götürürdü. Şimdi Oltu Çayı'nda şu anda gördüğünüz gibi sular kurak gitti. Havaların kurak gitmesi nedeniyle suların çok az miktarda geliyor. Burada yetersiz olduğu için araziler, kırsal kesimler kurudu. Dağlar, araziler bütün susuzluktan ağaçlar kurumak seviyesine gelmiş durumda.
1959 doğumlu, Oltu doğumluyum. Oltu'da doğma büyümeyim. İsmim Selami Altun. Ben Oltu Çayı'nın şimdiye kadar böyle bir kuraklık mevsimini hiç görmedik. Ve Oltu Çayı'nın debisinin böyle bu kadar düşmesini ilk defa biz gördük. Kuraklıktan dolayı mevsim çok kurak geçti. Yağmurlar da yağmadılar. Mevsim yağmurları tam manasıyla.